Evet, öncelikle delirmedim. Herhangi bir şekilde kafayı üşütmedim arkadaşlar. Şu anda kış ayındayız. Hava buz gibi ama ben kısa kolluyum. Evet, çünkü odam çok küçük ve odam gerçekten sıcak. Evet, bu da böyle bir açıklama. O yüzden lütfen yorumlarda şaşırmayın. Oha, adam kış ayında kısa kollu giymiş la. Oha oha. Yani evet, odam sıcak. Ben böyle iyiyim. Aynen öyle. Ve bugün sizlerle birlikte bana atmış olduğunuz videolara gülmemeye çalışacağız ve bakalım başarılı olabilecek miyim? Eğer gülersem beni güldürebilen kişiye Brawl Pass Plus hediye edeceğim. Aynen öyle. Siz de arkanıza yaslanın ve bu mükemmel serinin tadını çıkartın. Allah bu seriye arka sokaklar ömrü versin. Amin. Artık elli bin bölüme kadar gidecek galiba. Ben şahsen bu seriyi çekerken çok eğleniyorum ve eminim ki sizler de izlerken eğleniyorsunuzdur. Belli oluyor. Hemen videonun bu noktasından like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gelin başlayalım dostlar. Evet, ilk videomuzdan başlıyoruz. Galiba Selena.
Lan bu, bu müzik ne gı, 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 sabahtan beri. Bak bakayım şöyle Ankara'da namık şöyle ooo oynayalım değil mi?
Oo.
Şşt, sevmez misiniz? Ne güzel değil mi? Oh.
Burak sen iyi misin?
İyi misin derken Ankaralı namın nesi kötü? Selena Hanım'ı buradan kınıyorum. Gerçekten.
İyiyim iyiyim de çorba biraz gaz yaptı. Salıverdim mi geçer şimdi. Burak sofradayız abi lütfen ya.
Oğlum Selena'nın böyle bir bölümü mü vardı? Evet, devam. Ne olacak?
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Mesela ne görüyorsun rüyanda?
Abo.
İki gün dinozor gördüm.
Ama sen çok dinozor izliyorsun.
Abo.
Yonda.
Sizi de izliyorum.
Beni izliyorsun. Ben dinozor değilim.
Bu programı çok seviyorum. Gerçekten mükemmel bir Ramazan programı. Keşke Ramazan hemen gelse de izlesem ya. Çok zevkli. Ama işin komik yanı her yıl adama aynı soruları soruyorlar. Bıkmıyorlar ya. Hocam sakız çiğnersem orucum bozulur mu? Hocam şunu yaparsam orucum bozulur mu? Bak aynı sorudan elli bin tane var. Daha önce sorulmuş ama hiç kimse hatırlamıyor. Hepsi baştan soruyor. Başa sarıyor hep. Devam. Bu ne?
La oğlum bu ablam nerede ya? Abla, abla neredesin? Kız abla. Abla!
Lan?
Neredesin?
Ya yapay zekaymış ya. Ben de diyorum niye bir anda çıldırdı lan?
Abla. Seni çok özledim, merak ettim.
Gerçek zannettim. Gerçek zannettim.
Nerede ya?
Yapay zekaymış.
Abla, abla neredesin? Kız abla.
Bak buraya kadar gerçek. Bundan sonrası herhalde çıldırdığı yer yapay zeka.
Abla!
Bu nasıl? Oğlum çok gerçekçi lan, şuna bak. Çok gerçekçi.
Abla!
İnanılmaz. N- niye böyle bir şey var? Gecenin bir vakti kedi rutini. Al işte. Benim kedi bu değil mi? Yatağa tırmala bir de. Yatağa da tırmala.
Evet. Benim kedim de annemi uyutmuyor. Genelde bana pek bulaşmaz ama annemi uyutmuyor. Durmadan gece uyandırıp duruyor kadıncağızı. Gün içinde hep uyuyor. Böyle ölü gibi yatıyor gün içinde. Gece üç olunca evde Formula bir yarış arabası gibi koşturuyor gerizekalı hayvan. Azerbaycanca Roblox.
Roblox.
Roblox. Azeri Roblox'u, vay canına. Bu ne? Allah'ım ne bu? Ne bu? Ne, ne çıkacak karşıma? Oğlum ne oluyor lan? Bu neydi şimdi? Ben ne izledim yine ya? Ben ben yine ne izledim ya? Umarım yukarıda çok kötü bir şey yazmıyordur ya. Türk alfabesi mi kullandın? Ne kullan? Ne yazıyor burada ya? Ne gelecek yine başıma Allah'ım? Kore bayrağı falan var.
Merhaba, ben Koreliyim. Güney Kore, ben Türkçe öğrendim. Türkçe öğrenmek istiyorum.
Nereden buluyorsunuz böyle videoları ya? Nereden buluyorsunuz ya? Birisi Minecraft'ta bir daha bu oyunu oynamayacağım. A demiş. Evet, bakalım ne olmuş, başına ne gelmiş. Bir aşağıya düşecek, baya uzağa düşecek değil mi? Lan o ne izledim ben? Bir dakika, bir dakika. Neydi bu? Aşağı iner inmez niye öyle bir ses geldi? Niye korktun? Ne, ne oldu? Korkar korkmaz niye bir anda kontrollü bir şekilde dışarı çıkmak varken tavana kafa attın? Ve sen ölünce neden karşına Çaycı Hüseyin geldi? Çaycı Hüseyin'in sesi neden? Neden sorguluyorum ki? Neden sorguluyorum? Aha evet. İnternetin popüler beatbox üstadı Mario üç D World Bowser'ın müziğini yapmış. Başarılı, başarılı. Ben bu adamı şeyden görmüştüm. Angry Birds'tü galiba. Aha buldum aynen. Bu videodan tanıyorum ben bu adamı. Aynen bu. Pazartesi günü uyanır uyanmaz ayağa kalkınca benim bacaklarımın iflas. Evet. Çalış. Çalış. Evet. Ben biraz abartıldığını düşünüyorum. Siz hiç bacak antrenmanından iki gün sonra nasıl bir acı hissettiğinizi bilir misiniz? Ben biliyorum. Evet, bu sefer ne göreceğiz? O, o. Ya foreshadowing meme olmaz abi ya.
Oğlum oha oha, o nasıl yaşandı ya? Ya öyle bir şey nasıl olabilir ya? İnanılmaz. Oha, Minecraft gerçekmiş. Steve burada arkadaşlar, bakın. Aa. Çok iyi. Çok iyi. Oha, çok iyiydi. Çok iyiydi bu arada. Güzel güzel. Kaçıyor ya bir de. Kaçıyor ya bir de. Bak, bak, bak. Nasıl kaçıyor bak. Al işte yine Steve. Bu sefer ne yapacak çok merak ediyorum. Kapıyı mı kıracak lan? Elinde balta var. Ne yapacak? Kapıyı açtı. O kapıyı geri kapa. Aa. Steve yakıştıramadım. Steve yakıştıramadım. Niye böyle bir şey yaptın? Steve. Ayıp ayıp. Aha, Ebo abim. Suratını bebek suratı yapmış. Ne olacak?
Bunun haline baksana, Chucky bebek gibi. Aa, aa, bana çabuk emzik getirin. Aa, emzik getirin bana.
Güzel ya, çok iyi. Ben de suratıma bebek filtresi ekleyeyim mi? Bence gerek yok. Zaten bebek gibiyim adamım. Evet, bakalım burada ne olacak. Türkiye değil galiba burası. Evet. Benzemiyor. Aha. O ses neydi? Niye böyle sesler koyuyorsunuz ya? Ben ne izliyorum ya? Ben ben ne izliyorum? Bu videoyu unutamayacağım. A Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Şu an ne oluyor? Bu videoları atan çocuk her kimse galiba bu videoda güldürecek ya. Galiba. Bu ne? Türkiye değildir umarım ya. Abi Türkiye ya. Türkiye ya. Adamın elinde tuttuğu resimlere bakın. Bu ne oğlum? Bu ne? Ne oldu? Ne yaşanacak burada? Bakkal abi var önde de bir de. Tekelci bir abi var. Bakıyor böyle saf saf. Ne yaşanacak şu an? Hadi bismillah. A evet, adam resimleri sordu.
Şey ya, ödev vardı bizim.
Ödev vardı bizim.
Ferit abi tanıyor musun? Bizim arkadaşı. Finlandiya'da yaşıyor.
Niye çıktısını aldın ki bu adamların, neden? Neden elinde böyle resimlerle gezersin ki? Amacın ne? Evet, yine Steve geldi. Yumurta mı atacak? Bir şey atacak adamın kafasına ve adam düşecek.
Abi çok güzel yapmışlar kim yaptıysa şu Steve videolarını ya. Çok güzel değil mi? Nasıl yaptıysa o kadar güzel yapmışlar ki. Tebrik ederim, gerçekten güzel.
Pekala şerif yardımcısı, sen erkek misin yoksa kız mısın?
Ben Rogar kapağıyım.
Ne kadar hızlı büyüyorlar.
A ne, neden rögar kapağı oldu? Bir de...
Mısın?
Ben Rogar kapağıyım.
Aha bu ne? Oo, Sünger Bob ağırlık basıyor. Hadi bas! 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 Basamadı mı? Yaparsınız hadi. Edit geliyor, edit geliyor. Oy! Oy! Yeah! Yeah! İşte bu. Hadi sıra Sünger Bob'da. O da bassın. Bas! Oy! Oy! İşte bu. Gerçek motivasyon videosu diye buna derim adamım. Evet, ee, bu videoyu daha önce görmüştüm arkadaşlar. Ee, birisi moderatörüme özelden atmıştı. O yüzden karşıma ne çıkacağını biliyorum. Bu bir yapay zeka ile yapılmış rap müziği. Birisi bana rap müziği yapmış arkadaşlar.
Samet Karataş ismi işte burada. Samet Karataş ismi işte oyunda.
Samet Karataş ismi işte oyunda. Eyo Samet abi.
Eyo Samet abi. Eyo Samet abi.
Eyo Samet abi. Aa, onun ismi Samet kalbimizde.
Onun ismi Samet kalbimizde.
Oğlum ezberledim lan. Vallahi ezberledim.
Onun ismi Samet beynimizde. Her gün yeni videolar.
Her gün yeni videolar. Aa, eğlenceli videolar.
Eğlenceli videolar.
Aa, aa, aa.
Joker gibi gülüşü var. Kendisinin kedisi tarçını var.
Gerçekten başarılı. Yapay zekanın bu kadar çığır açacağını düşünmezdim. Evet, birisi Roblox oyunlarını sıralıyor galiba.
Ten Roblox games. Let's see, let's see.
Roblox Games. Roblox Games.
Come on, loading, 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 let's see, let's
Blox Fruits. Bunu oynayan çok insan var ya, ben çok sevmiyorum da. Bunu bence kaça koyar? dörde koyar.
see.
Ben olsam dörde koyardım.
Fructis.
Fructis mi? beşe koydu. Okey.
Five.
beşe koydu. Ne?
Let's see.
Adopt Me onuncu sıra.
Adopt you.
Adopt You. on. on.
Three.
üç mü? Ya bırak be. Abi, abi sen Roblox oynuyor mu?
Come on, come on,
Bu neydi lan bu? R P miydi?
let's see. Yogi Bear.
Yogi Bear.
Ten. I know Yogi Bear.
ona koydu.
The cartoons.
Katil kim iki? bire koy. bir.
Sword.
Sort. Sort ne lan?
Nine. Is eight, sorry, eight, eight, eight.
Aha, Bloxburg'u kaça koyacak?
Welcome to Luxembourg.
Welcome to Luxembourg mu? Bloxburg'a Luxemburg dedi.
Four.
Ne gelecek? Kaça koydu Bloxburg'u? dörde koymuş. Bu oyunu bilmiyorum.
Pocahontas.
Birinci oyuna ne koyacak çok merak ediyorum. Birinci ne? Hide and seek, saklambaç.
Hiding in the bushes.
Hide in the bushes. Çimenlerde saklanma.
Nine.
dokuza koydu ya saklambaçı.
Let's see, let's see.
Aha, Flee the Facility.
Hammer.
Hammer. Ya video bitti. Birinci hangi oyunu koyacaktı çok merak ettim ya. Birinciye ne koyacaktı? Bana seçme hakkı verilseydi birinci sıraya Lumber Tycoon iki koyardım abi. Çok seviyorum o oyunu. Şu an Roblox açık olsa arada bir rahat rahat girer oynarım yani. Odun kesmeyi özledim ya. Vallahi güzel oyundu. Bu ne? Lan? Lan kolları nerede? Adopt Me'deki bebeği çevirmişler bebeği. Aa, bebeği Adopt Me'deki bebeğin aynısı yapmışlar. Oğlum çok benziyor. Çok benziyor. Galiba kızcağız böyle doğmuş arkadaşlar. Çünkü gerçekten bacaklarını ve kolunu göremiyorum. Yani bunu bilerek yapmamışlar. Kız zaten böyle herhalde. Allah yardım etsin diyelim. Evet ama gerçekten benziyor. Uy, şuna bak. Aha rrr, ne bu? Hangi oyun?
Арбуз, арбуз, привет.
Bu ne oluyor lan? Otobüse bir sürü diğer yolcu o.
Арбуз, арбуз, пёс.
Ne izledim ben ya? Her şey çok hızlı oldu. Al işte, al işte yine başlıyoruz. Brookhaven mı bu?
Aslan kardeşim bulaşık yıkıyor. Haso'ya gönder. Bu kim oğlum?
Maymun sesi yapıyor bir de ya.
Ayı Haso mızımı yiyor. Haso'ya gönder. Tamam.
Ne izliyorum ya?
Lan kafayı yiyeceğim. Bu kim oğlum?
Ha, evinin içine gizlice girmiş, arkadaşının resmini çekiyor. Onu atıyor sonra.
Sen kimsin oğlum? Demek kim olduğumu öğrenmek istiyorsun. Gir koynuma var farkına. Haso'ya gönder. Tamam. Enayi geliyor. Oh yeah. Geliyor. Fuck you baby.
Aha yakalandın. Ha yakalandın. Ne yapacaksın şimdi? Ha yakalandın. Devam. Hakem hızını alamadı.
Ulan buna da kart gösterdi.
Kırmızı kart.
Lan Arda'ya da kart gösterdi. Ne oluyor lan?
Sarı kart. Eyvah.
Hocam ne oldu, biz ne yaptık ya? Anahtarı kapıda unutmuş.
Aa, olmaz olmaz. Hak etmiş, hak etmiş, hak etmiş. Bu ne?
Araba fren tutmuyor.
Tutmuyor.
Araba fren tutmuyor.
Araba fren tutmuyor.
Ay baba! Ya ne oluyor, ne yapmam lazım? Araba fren tutmuyor.
Bu videonun orijinali çok komik ya.
Araba fren tutmuyor.
Level C beş yeni şarkı. Hey, araba fren tutmuyor. Baba, sarışınlar, kızlar falan, araba. Tebrikler, artık rapçisin. Ya sen ciddi misin? Böyle bir edit yaptın mı gerçekten? Buna bakmam lazım. Beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum, arada bir sıkılınca adım atamadım aratar hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elebede bir kalem alıp aşıyorum. Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapaçana hadi bunu hece hece edip gelip al.
Bayağı emek var lan.
Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım atmadık elimize de ne geçmiş, nerelere gelemedik acaba ve nereleri göremedik ve yanına da varamadık hiç.
Bir bana desin hadi bunun sonu nereler var, neyin sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşünen külü kalır geri meri kalan erir değirmeni çevirmeli mi? Hadi bir de bunu başarıp okuyalım ya da bunu boşa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor.
Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun geri durun, yasak olan şeyler çok olur.
Bu kişi her kimse söylediğim her sözü edit yapıp ekrana bir şey koymuş. Güzel, emek var, emek var. Teşekkür ederim. Sağ ol, güzel olmuş. Eline sağlık. Evet, birisi beni çizmiş arkadaşlar. Benim e, profil resmimi çizmeye çalışmış galiba. Çok başarılı. on üzerinden on veriyorum. Gerçekten güzel arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Yani her bir detayında, özellikle şu yıldızdan tutun ağız detayına, kafa yapısına kadar bence mükemmel bir şaheser arkadaşlar yani. Bunu odama asardım şahsen. Çok güzel bir resim bence. Eline sağlık kardeşim, mükemmel olmuş. Böyle devam et. Harika. Evet, gerçekten mükemmel. Aa, yine başladık. Yine başladık.
Fortnite.
Ne ya ne ya TikTok'a da TikTok'a da Fortnite demezsin ya.
Tiki taka.
Bunu buna bakmıştım lan ben.
Tiki taka.
Helal. Snap. Snipe. Snipe. He he, sniper anasını satayım. Aynen sniper. Yok, A K kırk yedi kanka.
Sarışın şurada bir yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Yıldız geliyor.
Güzel. Güzel, güzel. Buna güldüm saymalı mıyım bilmiyorum ama böyle <laughs> diye kahkaha atmadım, o yüzden bilemiyorum. Aha, birisi beni televizyondan izliyor. Woo! Ne olacak? Evet.
Bir anda zıplayarak girmemi beklemiyordum.
Ne olacak lan?
Adamı böyle şaşırtırlar. Neyse, umarım çılgın girişimi beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle birlikte şu oyunla alakalı bir oyun oynayacağız. Evet ve oyunu.
Aa!
Allah aşkına insan şöyle bir şeyden nasıl korkar ya?
Aa!
İnsan şöyle bir şeyden nasıl korkabilir ya?
Po beni izliyor. Po beni izliyor. Po beni izliyor.
Bir insan böyle bir şeyden nasıl korkabilir? Allah aşkına bundan kim korkuyor söyleyebilir mi? Bundan gerçekten korkan var mı? Neyse evet, bugün bununla alakalı bir...
Teşekkür ederim Po. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Adamsın Po. Evet, artık Po'yu daha çok seviyorum. Beni televizyondan izliyor. Her neyse, bugünlük bu kadar kafi. Videolar gerçekten güzeldi ve yorucu. Bazıları gerçekten yorucu çünkü her şey o kadar hızlı oluyor ki beynim yetişmiyor bazı videolara. Ne olduğunu anlayamıyorum. Ama genel olarak bu videoda karşıma çıkan videoları beğendim. Sizler de Discord adresime gelerek buraya video atabilirsiniz. Yasak falan demeyin. Yasakları tanımıyoruz zaten. V P N sağ olsun.
Bizi bir şey durduramaz. İsteyen çok kolay bir şekilde girer. Aynen öyle. Açıklama kısmındaki linklerden Discord'a gelerek sizler de video atabilirsiniz eğer komik olduğunu düşündüğünüz bir video varsa. Ayrıca eğer ki bu videoda güldüyseniz yorumlara hangi videoya güldüğünüzü de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve eğer gülmediyseniz de gülmedim, haha kolaydı yazabilirsiniz. Ekranınızda çıkan diğer videolara tıklayaraktan bu kanaldaki başka videolara gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.